Yozgat'ta erken tanı ve tedavi için 60 bin kadına rahim ağzı kanseri taraması yapıldı.
Rahat bir çekim. Hiç endişeleyip buraya gelmesinler. Rahat ve konforlu bir çekim.
KETEM nasıl bir hizmet veriyor kısmına gelince, KETEM 3 farklı kanser türünde tarama yapıyor. Bunlar 40-69 yaş arası meme kanseri taramasında mamografi çekiyoruz biz 40 yaşından itibaren. 30-65 yaş arası tüm bayanlardan rahim ağzı kanseri için HPV DNA testi alıyoruz. Ve yine 50 yaşından itibaren halk arasında bağırsak kanseri ama kolon kanseri dediğimiz bu kanser yönünde ufak bir kitimiz var. Onu vererek hem erkek hem kadınlara dağıtım yapıyoruz. Bunların sonucunda ise gerçekten özenli bir çalışma var. Mamografi yine Ankara'da ulusal bir alanda değerlendiriliyor. HPV DNA, ulusal HPV DNA'sı laboratuvarında incelemeye alınıyor. Bunlar çok önemli, kıymetli testler. KETEM'de tamamen ücretsiz olarak yapılıyor. Hoş geldiniz Mine Hanım.
Hoş buldum.
Mine Hanım, ailenizde kanser var mı acaba?
Yok.
Güzel. Peki şu ana kadar hiç KETEM'e başvurmuş muydunuz?